DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese merhabalar. Ben Emre Yıldız. Bugün 4 Temmuz Cuma günü bir kripto analiz programımızda tekrardan sizlerle birlikteyiz. Yine mevcut piyasa koşullarına bakacak olursak piyasa özellikle haftaya negatif başladığımız ama haftayı bitirdiğimizde ise pozitif bir şekilde kapatmayı başardığımız bir hafta olduğunu söyleyebiliriz. Ve anlık olarak tekrardan Bitcoin'in 109.000 dolar bandını aşarak artık yeni hedef olarak gördüğümüz 110.000 bandına doğru ilerlemeye başladığını söyleyebiliriz. Haftayı özellikle bu seviyede kapatması demek önümüzdeki hafta tamamen piyasada bir aksilik yaşanmadığı takdirde özellikle Orta Doğu'daki gelişmeler, ABD tarafında herhangi bir olumlu durum yaşanmadığı sürece önümüzdeki hafta net bir şekilde 112 bantlarını zorlayan, hatta 113 bantlarına kadar yükselebilecek bir Bitcoin fiyat hareketini görebiliriz. Şimdi teknik analize gelecek olursak anlık olarak şöyle bir değerlendirme yapacağız. Şimdi biz haftaya özellikle negatif ve sert bir düşüşle başlayıp 108.000 bandından 105.000 bandına kadar düşen bir Bitcoin fiyat hareketi gördük. Ve haftanın ortasında özellikle çarşamba günü güzel bir hareketlilikte fiyatı neredeyse 110.000 bandına kadar götürmeyi başardı ama 110.000 bandında kalıcı olamadı ve tekrardan hızlı bir şekilde 109.000 bandına kadar geriledi. Ve şu an içerisinde bizim için kritik bir seviye var. Burada önemli olan seviye bizim için 110.368 seviyesi. Burada yeni bir swing high. Biz sürekli bunu belirtiyorduk ve bunun gerçekleşmesi demek buradaki düşen trendin tamamen artık geçersiz hale gelmesi demektir. Ve bunun yapmasıyla beraber tamamen artık biz düşen trendi sonlandırıp yeni bir yükselen trendi oluşumunu izleyeceğiz. Ve burada da artık 110.368 bandının aşılmasıyla beraber biz artık yeni bir ATH ve kripto sektöründe devam etmesi beklenen yükselişin yarıda kalması ve bunu da tamamen tamamlaması olacak bir süreç başlaması demektir. Ve bu süreci biz net bir şekilde Temmuz'un ikinci haftasında görmeye başlayacağız. Temmuz'un ikinci haftasıyla itibariyle biz 115.000 ve hatta 120.000 bantlarına doğru yükselebilecek bir Bitcoin fiyat hareketini görebiliriz. Burada önemli olan en büyük etkenlerden bir tanesi de özellikle bu yükselişi tetikleyebilecek ana faktörlerden olan Bitcoin ETF'leri, Bitcoin Spot ETF'leri. Burada artık bizim çok yüksek, yani bizim şu an gördüğümüz 1 milyar veya 500 milyon dolar üzerinde bir ETF girişleri görmemiz gerekir. Çünkü bu artık yükselişi birazcık daha hızlandırması gerektiğini düşünüyoruz. Bunu da bu şekilde söylemiş olalım.
An itibariyle Bitcoin'deki görünüm tam istediğimiz gibi ilerlemeye devam ediyor. Küçük küçük geri çekilmeler olacaktır. Bu da artık altyapıdaki destek noktalarının güçlenmesi adına bu tarz düzeltmeler bizi korkutmasın. Şimdi Ethereum cephesine gelecek olursak Ethereum'da bizim için düşüş senaryosunu geçersiz hale kılacak önemli iki seviye vardı. Bunlardan bir tanesi 2357, bir diğeri ise 2576 seviyesiydi. İlk etapta 2357 seviyesini kırdık ve geçtik. Burayı da güçlü bir desteğe çevirmiş bulunmaktayız. Ve an itibariyle dün ve bugün de 2576 seviyesi aşıldı ama dün bunun üstünde bir kapanış yapamadığı için özellikle tekrardan 2576 seviyesini kaybederek 2550 bantlarında fiyatlanan bir Ethereum hareketi var. Bizim için özellikle bugün 2576'nın üstünde kapanış çok önemli. Çünkü biz ilk senaryoyu olumlu kıldık ve şimdi ikinci senaryoyu da olumlu kılmamız gerekiyor ki Ethereum'da beklediğimiz yükselişin yaşanması gerekir. Yani bu yükseliş güzel bir şekilde ve daha güçlü yaşanması için de 2576 bandının özellikle şöyle bir örnekle gösterecek olursak 4 Kasım'a gelecek olursak 4 Kasım'daki buradaki mum gibi güçlü bir kapanış yaparak burada sert bir ivmeyle fiyatın 3000 dolar bandına kadar sürükleyebilir. Ama bu denli bir mum kapanışı göremezsek küçük küçük bu tarz kırılmalar yaşanırsa tekrardan fiyat özellikle 2600 bantlarında akümüle olmaya devam edecektir ve talep bu noktalarda birazcık daha yoğunlaşabilir. Ama sonrasında bu talebin bu bölgelerde yoğunlaşması demek genelde birazcık daha satış baskısını yaratır ve tekrardan 2576 bandına kadar gerileme söz konusu olabilir. O yüzden burada bizim için güçlü bir mum kapanışı ve güçlü bir kırılım gerçekleşmesi gerekir. Bir diğer altcoin'imiz Litecoin olan fiyatta ise şu an yaklaşık olarak 86 bandını net bir şekilde kırdığını görebiliyoruz. Ama ya bu net bir aması olduğu zaman fiyatta maalesef çok büyük dengesizlikler yaşanabiliyor. Buradaki mum kapanışları maalesef bizim istediğimiz gibi değil. Mum kapanışı çok zayıf bir şekilde gerçekleşiyor. Yani aslında özellikle çarşamba günü gerçekleşen mum kapanışı birazcık da içimizi ferahlatsa da ama özellikle dünkü kapanış çok zayıf olması burada kafada soru işareti bıraktırıyor. Yani özellikle artık bizim ilk mumdan ziyade 3. ve 4. mum kapanışlarını birazcık daha izlememiz sağlıklı olacaktır. Çünkü birinci mum birazcık daha güçlü olabilseydi özellikle ikinci ve üçüncü mumlardaki senaryolar birazcık daha kuvvetli olabilirdi ve fiyatı birazcık daha yukarı doğru itebilirdi. Ama ilk mumun kapanışı zayıf olması maalesef hem ikinci hem üçüncü mumlarda birazcık daha zayıf bir görünüm bizlere gösteriyor. Zaten şu an ikinci mumda da olduğu gibi hem negatif bir harekette hem de zayıf bir mum hareketiyle şu an fiyat 88 dolar bandında fiyatlanıyor. Özellikle şu an içerisinde Tekrardan eğer şuradaki 91 bandındaki kırılım gelmezse, yani buradaki iğneyi geçmezse zaten 3. mumun açılışı da negatif olacaktır. 3. mumun açılışı negatif olmasıyla beraber tekrardan 86.45 dolar bandının altına düşen bir Litecoin fiyat hareketi görebiliriz. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Ve son olarak da Render'a gelecek olursak Render Coin'de de şu an işlerin halen iyi gitmediğini söyleyebiliriz. Evet, piyasa tam anlamıyla şu an özellikle Bitcoin cephesinde söylemek daha doğru olur. Pozitife dönüp dönmesi söz konusu var ama Ethereum ve altcoin'lerde bunu söylemek birazcık daha zor. Çünkü özellikle Bitcoin'in dominansı da biraz piyasaya artık bir baskı yaratması gerekiyor. Dominansın birazcık daha yükselmesi gerekiyor. Fiyatın da bizim bahsettiğimiz seviyelere özellikle 110.300 bandını aşması gerekir. Bu seviyenin aşılmasıyla beraber sonrasında Ethereum ve altcoin'lerde hızlı bir ataklar görebiliriz. Aksi takdirde fiyatın bu seviyelerde akümüle olması maalesef özellikle altcoin'ler kanadında birazcık daha negatif yönde baskı yaratmaya devam edecektir. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi Render Coin'de biz hep söyledik. 4.11 dolar bandını kırmadığı sürece fiyat her zaman negatif yönde hareket etmeye devam edecektir. Ve zaten özellikle 22 Mayıs'ta başlayan kırılımla beraber bakın nasıl sert bir düşüşle fiyat yaklaşık 2.59 bandına kadar düşmüş. Yani neredeyse yarıya kadar fiyat düştüğünü görebiliyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken en büyük nokta 4.11 bandının aşılmadığı süre boyunca Render Coin'de özellikle tabii margin tarafı, vadeli taraflar burada kısa, long, short oranlarıyla kar elde edebilir ama spot tarafı bence bu noktada net bir yükseliş bekleyecekse 4.11 dolar bandını beklemesi lazım. 4.11 dolar bandının kırılmasıyla beraber fiyattan net bir yükseliş başlayacaktır Render Coin'de ve burada özellikle spot tarafındaki yatırımlarda güzel kazançlar elde etmeye başlayacaktır. Bunu da bu şekilde değerlendirmiş olduk. Analiz programımızın da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizlerin de merak ettiği altcoin'ler varsa yorumlarda belirtirsiniz. Bir sonraki hafta merak ettiğiniz altcoin'leri sizler için derlemiş oluruz. Bugün söyleyeceklerimiz bu kadar. Herkese mutlu hafta sonları. Kendinize iyi bakın.